Aa, hay Allah, ehliyetimi unutmuşum evde. Görüyor musun? Of, eve dönmemiz lazım kızım. Kusura bakma Elif ya, vallahi kafam kalmadı. Hiç. Şuradan bir yerden döneyim bari.
5, 3, 2, 8, 5, 3, 2. Şifreyi değiştirmişler.
Bekle kızım, geliyorum hemen. Nerede unuttum ben ehliyeti ya? Hay Allah. Niye koydum ki? Ki bu şimdi ya. Hay Allah ya. Ay, ay, sen kimsin? Gökhan! Allah seni kahretsin. Ne işin var senin burada? Kaçma! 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 Ah! Ah! Allah'ın cezası! Maske takmış bir de. Çıkar şunu kafandan. Pislik! Bir de maske takmış Allah'ın cezası. Ne işin var senin burada?
Hey!
Utanmıyor musun sen be?
Yeter be! Yeter artık, yeter, yeter!
Seni öldürürüm!
Lan bırakır mıyım lan ben paralarımı? Ha? Bırakır mıyım lan?
Bırak ahlaksız! Seni mahvederim.
Sus, benim paralarım onlar, benim!
Nerede kaldı bu kadın ya?
Çık kalk üstümden!
Ayla. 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 Ayla.
Ayla teyze.
Allah kahretsin. Elif bu.
Ayla teyze. Ayla teyze açar mısın artık ya? Of. Ayla teyze. Ayla teyze. Ayla teyze ne oldu Ayla teyze? Ayla teyze. Ya yardım edin! Yardım edin! Ayla teyze. Ayla teyze. Ayla teyze. Ayla teyze. Ayla teyze yardım edin! Ayla teyze uyan Ayla teyze. Ayla teyze.
Anne.
Ayla teyze uyan Ayla teyze bak bak.
Anne. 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 Anne aç gözünü anne. Anne. Aybüke ambulansı ara. Ne olur ambulansı ara. Anne aç gözünü anne ne olur anne. Elif ne oldu burada Elif ne oldu? Anne. Anneciğim bak buradayız anne tamam mı? Kendine gel ne olur. Ne olur kendine gel anne. Aç gözünü anne ne olur. Anne hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.